Mungo mungo paçanga kakanga makanga! Helal, şuraya bak be! Ulan ne kral dansör olduk çıktık bu memlekete ha! Başlayalım ya, çek çek! Mungo mungo! Yavaş ya yavaş! Akanga makanga dağıttık kendimizi pantera! <laughs> Dağıttık dağıttık! Vallahi! O, ah! Ne yapıyorsun ya? Ya hem burnunu sürttün bize hem de şimdi bak bir şey atıyorsun. Ayıptır, buna şey atmak denir yani. Kalça atmak yani. <laughs>
Marakata umma! Kanzaginya, Tairi, iya, iya.
Ki hangi Tahir'i iyi diyor ya? Ne diyor bu ya?
Wada, Kanzaginya.
He?
Wada!
Hadi hadi hadi! Ulan çok sevdin sen beni galiba ha? Aa, çok güzel kazan bu.
Wada, iya, iya.
Bizde mısır pişirirler bunlar. Ne diyor bu ya bana?
Kazana girmeni söylüyor, kazana!
Ha?
Wada, iya.
Ha gireyim. Ha iyi havada kötü havada gireriz abicim.
Agata Kadil Mola! Agata Kadil Mola!
Agata kadın moda! Oha! Ulan nasıl laf bu be? Agata magata komanda mapopo polo kola! Olo, lo! Ne diyor bunlar ya? Ha?
Ruhun temizlensin diye dua ediyorlar.
Benim ruhum mu?
Evet, çünkü seni pişirecekler.
Ne? Beni pişirecekler mi?
Tabii.
Ben pişmem, iki taşım kaynar tüyerim.
Mutakara! Mutakara!
Ya yapmayın!
Iya, iya!
A, ulan pişirmeyin beni be! Arkadaşlarım yetim kalır vallahi ben ölürsem ya! Olmaz!
Iya, wada!
Ulan vaza vaza yazık değil mi bana ha?
Wada, wada!
Ha Allah Allah! Ulan ben, ben kolay pişmem arkadaş, karbonat lazım bana, karbonat!
Wada!
Ya düdüklü olsaydı keşke, canım acımazdı ben.
Aga!
Yürüyün, yürüyün, gelin bakayım, yürüyün benimle beraber. Ey, koşun koşun! Eyvah! Geç kaldık galiba.
Ya şimdi bunlar beni pişirip yiyecekler, ben de öleceğim ya. Hadi öldüğüme yanmıyorum. Bu gurbet elinde benim mezarımı arayanlar lağım çukurunda bulacaklar sonra.
Ne yapıyorlar patron?
Kör müsün, görmüyor musun? Adamı kazana koymuşlar, pişirecekler.
Ay, bu çok kötü.
Tabii çok kötü ya, bir şeyler yapmamız lazım.
Bir dakika patron, bir fikrim var.
Nedir? Ha, söyle, çabuk söyle, çabuk dinliyorum.
Turisti çıkaralım, kazana biz girelim.
Ha, aferin sana, kazana biz girelim, bizi pişirip yesinler, turist de kurtulsun ha?
Ha. Ha, manda gözü de bizim olur.
Tebrik ederim. Olur mu salak budala? Bir şeyler yapmalıyız, bir şeyler yapıp kurtarmalıyız onu.
Bir fikrim var, ben şimdi sana gösteririm. Destur. Oh! Ya bunun içine ettik biz şimdi artık mekruh oldu, pişiremezler, hayatımız kurtulmuş demektir yani, vallahi. Söyle söyle.
Ungara, Tinyaungo!
Hmm.
Hı.
Uganga Tanga, Sakili Tua, Kazagura.
Ne kasaturası be?
Zarar yok, altı pis fakat ruhu temiz olsun diyor.
Ha? Altı pis ruhu temiz mi diyor?
Hmm.
Olur mu lan öyle şey? Altı pis pis pişer mi adam ya? Çocuğu bile temizliyorlar altını ya! İşkembe kaynatır gibi böyle rezillik olur mu ya? Şunga runga! Hunga puka bakanga! Ben bunun içine yapanga! Hey! Boynuzu anlamıyor ki! Şş, yapma ya, yapma, ne getirdin onu be?
Mwanga! Tua, Tua!
Ulan yangın çıkaracağım be!
Eyvah, ateş alemlerden yakacaklar adamı şimdi!
Bir dakika patron, bir fikrim var.
Eyvah! Neyse, çabuk söyle fikirci, neyse!
Bu defa ben karışmam, ne istersen yap.
Tamam, ben buldum. Asıl benim bir fikrim var.
Söyle bakalım patron.
Turisti bir tanrı yapacağım, tanrı.
Aa, utanta mutanta takunya.
Gelin benden. Tua, tua mokamba! Uhuru Masavi, Uganga Tanya, Sakili Tua!
Maganda Wata Wata.
Sakili Tua, Tanya Uganga!
Ne diyorsun ya?
Wati Moa, Tua, Tua!
Sakili Tua, seni tanrı yaptım. Sakili Tua! Vada, vada! Vada, vada, vada!
Ya bak gel bak bak! Na inanmazsan bak!
Gel, ha!
Kolera hastası değil, dövme bu dövme!
Matai Jumba! Iau! Iau!
Ya dün yiyeceksin bu! Heh, kalkın ulan! Yat! İyi bu!
Kalk ellerini!
Yat aşağı! Ulan ne dalgaymış bu dövme be, görüyor musun marifeti?
Nasılmış? Ses çıkarma, seni tanrı yaptım, kurtaracağım!
Ne? Beni tanrı mı yaptın, kurtaracaksın ha?
Evet, biliyorsunuz, bak göreceksin şimdi!
Heh, ulan bu yaştan sonra Arapların tanrısı da olduk değil mi? <laughs> Huganga paganga yatanga!
Ah! Giye kanza jumba matai!
Yatay! Cumba yatay! Bir de benim için yatay! Bir daha yatay lan! <laughs>
Oh!
Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye! Peki abicim bu işin sonu ne olacak?
Sen bana bırak.
Ha.
Merak etme, kurtuldun artık.
<laughs> Öyle yamyamların tanrısı olduk, şimdi onlar bana bir tüy dikerler, bir de ziyafet verirler. Bak tanrılık namemi yapayım şimdi, boynuzlu! Gel lan buraya gel!
Oa!
Otanka makan yatay yatay!
Matai!
<laughs> Ulan matay olur mu? Yataydır onun adı ya! Yatay, yat yat yatay!
Matai!
Oğlum ana dilini öğrenememişim be, matayısı var mı bunun? Yatay, kalk lan! Kokanga patanga kokanga! Oha! Oha! <laughs> Abi ben bunların tanrısı mıyım şimdi?
Evet.
Peki, şimdi her istediğim şeyi yapabilir miyim?
Her istediğini.
Öyleyse müsaade et çalların dibine bir su dökeyim, çok sıkıştım ben.
Olmaz, o olmaz.
Niye?
Tanrılar çiş etmez.
E, altına mı ederler peki?
Onu bilmem. Şimdi daha mühim işlerimiz var, ayin başlıyor. Kuroki Sabahili!
Abi ne dalgadır ya! Adam pişiriyorlar, dans ediyorlar, tanrı buluyorlar, dans ediyorlar ya!
Seni yemediler ya, uyalım onlara biz de.
Tanrı diye çiş ettirmiyorsun, ondan sonra dans ettiriyorsun. <laughs> Ne biçim adamsın ya! Öleceğiz ha bu dans ede ede.
Uya! Hoppala, hop!
Kazanda ölmektense dans ederken ölmek daha hayırlı ha! Munga munga patanga katanga matai!